Hanımlar. Bugün sizinle halkalı bir model yapacağız. Çok basit. Ee, ilk önce halka sıramızın uzun kısmını yapacağız. Ee, ben normalde elli santim yaptığım için elli santimi ayarladım. Ona göre yapacağım. Ee, halka boyutum her zamanki gibi şu boyutta halka kullanıyorum. Simli bir ip kullandım ben. Kaplan marka simli bir pembe ip kullanıyorum. İlk önce halka kısmımızı yapıyoruz. O yüzden ilk önce şu kısmımızı yapacağız. Baş tarafımızdan başlıyoruz. Ben şu şekilde bir başlamıştım. Hemen buradan gösteriyorum size. Halka alıyoruz bir tane elimize. Hemen şöyle sabitleyince yirmi bir tane tığımın üstünü bir kere alıyorum. Hepsini bir kere de çıkıyorum. Tığımın üstünü aldım, bir kere de çıktım. Bir kere alıyorum. Şu şekilde yirmi bir tane dolduruyorum. on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane dolgu yaptım. Bir tane zincir çektim. Diğer halkaya geçmek için bir tane arada zincir çekiyorum. Aynı işlemi hemen diğer halkada tekrar yapıyorum. yirmi bir tane dolduruyorum tekrardan. Ee, iki, dört, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi yedi tane bu şekilde halka dolduracağız. Ondan sonra şu kısımlarımızı yapacağız. Evet, yirmi yedinci halkamı dolduruyorum şu an. Tığın takılması da kötü oluyor. beş, altı, yirmi, yirmi bir taneyi doldurdum ben. Köşeden göstereceğim hemen size. Şuraya kadar doldurdum. Şimdi şuradan yukarı çıkıp bunları yapacağız. yirmi bir. Şimdi ekstradan bir on bir tane daha dolduruyorum ben burayı. on bir tane daha doldurdum. Şu şekilde kaldı. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir halka alıyorum. Aynı şekilde yirmi bir tane bunu da dolduruyorum. yirmi bir tane doldurdum. Tekrar bir zincir çektim. Hemen tekrar bir başka halka aldım. Aynı şekilde yirmi bir tane daha dolduruyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Üçüncü halkamı dolduruyorum. Şuradaki üçüncü halkayı, en tepedekini. Bu halkamızı tamamen dolduracağız. kırk iki tane bunu dolduruyorum.
Evet, kırk iki taneyi doldurdum. Hemen şu şekilde orta boşluğumuzdan bir kere battım, çıktım ve bir zincir çektim. Hemen aşağıya doğru iniyoruz. Şimdi halkalarımızın kalan yarımını dolduracağız. Aynı şekilde yirmi bir tane doldurarak ineceğiz. yirmi bir taneyi doldurdum. Tekrar şu boşluğa sonra bir tane zincir çekiyorum. Tığımın üstünü tekrar alıyorum. Bu halkanın yarısını dolduruyorum. yirmi bir. Tekrar şu şekilde boşluktan sonra bir tane zincir çekerek şimdi burayı şu ilk baştaki halkamızı doldurduk yarılarını. Şimdi şurayı dolduracağım. on tane dolduruyorum burayı. on tane doldurdum. Hemen boşluktan şu şekilde sonra bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki halkaya yirmi bir tane dolduruyorum.
yirmi bir taneyi doldurdum. Hemen yanına geçiyorum. on bir tane dolduruyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir taneyi doldurdum. Şöyle gösteriyorum. İlkini doldurdum. Arada bir tane boşluk kalıyor. Şu şekilde bir halka boşluk kalıyor. Şimdi bunu aynı şekilde üç tane halka yapacağım. Bir boşluk kalacak. üç tane yapacağım. Ben biraz yapıp geleceğim hemen. Evet hanımlar, ben şimdilik göstermek, size göstermek için üç tane sadece doldurdum şöyle. Gerisini sonra devam edeceğim. E, hemen pembe ipimi alıyorum ben burada. Hemen şu şekilde şuradan yani altıncıya batıp çıktım. Buradan bir tane örümcek çekiyor, yapıyorum. Uzun bir, birazcık uzun yapıyorum örümceklerimi. Çok kısa yapmıyorum. Tam buranın orta kısmına gelecek şekilde on birinciye şu şekilde örümcek yapıyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı çıkarken tabii ki şurada iki tane peş peşe yapıyoruz örümcek. Şu kısımda. Tekrar devam ediyorum örümceğe. Burada bir tane örümcek yapıyorum şimdi. Tığımın üstünü bir kere alıyorum. Şu şekilde beşinciden, yani beşinci dolgudan başlayarak pipirik yapacağım. on beş tane pipirik yapacağım. Tığımın üstünü alıyorum. Arada bir tane atlıyorum. İki de çıkıyorum. beş zincir çektim. Batıp çıktım. Tığımın üstüne aldım. Bir tane atladım. İkinciye iki de çıktım.
beş zincir çektim. Şu aradan hemen batıp çıkıyorum. Bir pipirik oluşturuyorum. on beş tane toplamda pipirik yapıyorum. yedi, on iki oldu. on üç, on dört, şöyle on beşinci. on beşinciye geldim. Şu şekilde. Şimdi tekrardan örümcek yapıyorum bir tane. Hemen peşine bir tane daha aynı şekilde örümcek yapıyorum. Ve şuraya batıyorum. Orta kısmımıza denk gelecek şekilde, şu şekilde. Tekrardan ikili bir örümcek yapıyorum. bir, iki. Onu da buraya hemen ortalıyorum. Şimdi tek bir örümcek yapıyorum. O örümceğimizi de şuraya hemen şöyle. Aynı şekilde bir örümcek daha hemen. Şimdi yan taraftaki ilk halkamın ortasına bir örümcek yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan bir tane daha örümcek yapıyorum. Ama bu sefer buranın ortasından ekliyoruz. Şu ikili yaptığımız örümceklerin orta kısmından ekliyoruz.
Ve hemen bir tane daha örümcek yapıyoruz. İkinci halkamıza. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Diğer ikili örümceğimin arasına tekrar bir örümcek daha. Evet, şimdi burada da pipirik yapıyoruz artık. Şöyle. Tekrar on beş tane pipirik yapıyoruz. Tığımın üstüne aldım. Bir tane atladım arada. beş zincir çektim. Boşluğa batıp çıktım. Tığımın üstüne aldım. Bir taneye atlıyorum ikinciye. beş zincir çektim. Şu boşluktan batıp çıkıyorum. Evet, son pipiriğimi de yaptım. Hemen örümceğimi çekiyorum. İki tane örümcek yapıyorum buraya malum. Hemen şuraya. Orta kısmına. Tekrar ikili bir örümcek yapıyorum. İkinci halkamıza. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Bu da ortadaki tekli olan, tek olan halkamızın üstüne. Bir tane daha tekli örümcek. Hemen ilkine Bu şekilde ilerliyoruz. Evet hanımlar, bu kısmını da yaptık. Şimdi üst kısmımıza üst kısmımıza bir, iki, üç, dört, beş tane kutucuk yapmışız. Her e, çektiğim zincirin ara yerini. Orayı da göstereyim size. İsterseniz farklı, daha farklı bir şey uygulayabilirsiniz. Daha dolgulu bir şey. Ben şimdilik size yaptığım şekilde göstereceğim. Ortasından, halkanın ortasından sabitledim. on iki tane zincir çektim. Tığımın üstünü bir kere aldım. iki de çıktım. on iki zincir çekiyorum tekrar. Batıp çıkıyorum. Şu şekilde. Benim ipim biraz kalın. O yüzden buraya mesela e, siz daha ince bir ip kullanırsanız burası on iki olmayabilir. Daha fazla olabilir. Lütfen ipinize göre buradaki sayıyı ayarlayın. yedi tane zincir çektim. iki de çıktım. iki zincir çektim. iki de çıktım. Buraya beş tane kutucuk yapıyorum. beş kutucuğumu yaptım. beşinci kutucuğumu şu tepeye bataraktan şu şekilde oluşturuyorum. Aynı şekilde tekrardan iki zincir çekiyorum. iki de çıkıyorum her seferinde. Hemen buradan geri dönüyorum. Kutularımın üstüne tekrar kutucuk yapıyorum.
Hep aynı şey. iki zincir, iki de çıkıyorum. Tığımın üstünü bir kere alıyorum. iki de çıkıyorum. Ben modelimi devam ettireceğim için yarıda bıraktım. Tamamen bitirmiyorum ipimi. Görmeniz açısından. Evet hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben buradan devam edeceğim. Modelimiz bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.